Takasbank sunar.
Piyasa yönüyle devam ediyoruz. Amerika'da seçimler son buluyor artık. Bildiğiniz gibi erken oy kullanma Amerika'da önemli. Birkaç hafta öncesinde başlayan seçimler bugün sonuca varmış olacak ve Donald Trump hem delege sayısında hem de oy oranında önde götürüyor yarışı. Bakalım piyasalara olan yansımalarını da konuşacağız. Kredim CEO'su sevgili Doktor Semra Demircioğlu olacak karşımıza. Semra günaydın. Öncelikle çok teşekkür ederiz. Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkürler. Sen nasılsın?
Çok sağ ol. Seni gördük, daha iyi olduk diyelim. Şimdi Amerika'da seçimleri konuşuyoruz.
Aynen.
Piyasalarda tam anlamıyla bir Trump fiyatlaması var diyebilir miyiz Semra? Çünkü rakamlara mutlaka bakmışsındır. Petrol aşağıda, Bitcoin yukarıda, borsalar pozitif. Bu Trump'ı mı gösteriyor sence?
Büyük ihtimalle Trump'ı gösteriyor. Zaten borsalarda bekliyordu. Trump'tan öncesinde Trump'ın gelmesine yakın bir altında da yükseliş vardı ama tabii ki piyasalar ve yaşadığımız ortam ve çevre koşullar da sürekli değişiyor. Öncesinde bir endişeyle birlikte altının yükseldiğini gördük Trump'ın seçilme ihtimaline karşı. Sonra Kamala Harris'in aday gösterilmesi vesaire. Şu an için geldiğimiz noktada Trump'ın yapacağı politikalar tabii hem pozitif hem belki bazı ülkeler için çok da iç açıcı olmayan sonuçları da olabilir. Ama piyasa açısından özellikle ABD borsalarında pozitif bir seyir izliyor Trump'ın seçileceği yönünde. Tabii ki Çin tarafında biraz sıkıntılı bir dönem olabilir. Daha önceki seçim döneminde Trump'ın başkanlık yaptığı dönemde Çin'le olan ticaret savaşları, yaptırımlar vesaire gibi konular söz konusuydu. Bu da Çin ekonomisi üzerine negatif bir baskı yapıyor. Ama tabii ki her kriz bir fırsattır. Burada Çin tarafında olan bu negatif etki bazı gelişmekte olan ülkeler için de, bizim gibi ülkeler için de pozitif bir etki de yaratabilir.
Şimdi Semra, aslında Amerikan borsaları şu zamana kadar oldukça önemli bir yükseliş kaydetti takdir edersin ki hem S&P'de hem Russell'da hem de Nasdaq tarafında bakıldığında primli bir performans vardı. Üzerine bir de Donald Trump geldi. Böylesi senaryolarda seçim gibi ya da önemli Merkez Bankası kararları gibi etkisi ne kadar devam eder? Yani bu Amerikan borsaları yılın sonuna kadar tekrar <laughs> yeni bir rekor getirir mi yoksa bugün <laughs> fiyatlanır, yarın yolumuza bakar mıyız?
Şimdi biz zaten yayınlar yaptığımız dönemlerden beri Amerikan borsalarında hep böyle konuşuyoruz. Burada bir balon mu oluştu, balon mu oluştu, faizlerin aşağı inmesi, borsalara fazla yatırımcının girmesi vesaire gibi. Bu nokta çok önemli çünkü o balon bir türlü çok uzun zamandır patlamadı. Bir 2001 krizini biliyoruz, bir 2008 krizini biliyoruz. Tabii ki ortada böyle bir şişen, sürekli hava üflenen bir balon var. Faizler artınca bir miktar borsalara olan etkisini gördük ama sonrasında Fed'in işte 2024 yılının başındaki politikalarıyla 2024'ün ortalarına geldiğimiz politikalar arasında tabii ki bir fark var. İlk başta çizilen patikadan biraz sapıldı ve faiz indirimine girildi. Biz Trump'ın da biliyoruz ki geçtiğimiz dönemlerde özellikle Fed tarafında Fed'le ilgili yaptığı açıklamalarda bir faiz indirimi tarafında çok da baskın olduğunu göstermişti. Borsalarda büyük ihtimalle faiz indirimini fiyatlıyor. Trump'ın gelmesiyle birlikte işte biraz fonlama maliyetlerinde geri çekilme bekliyorlar. Ama tabii enflasyon tarafında bu enflasyonun Trump'ın yapacağı politikalar biraz daha enflasyon tarafını da oradaki %2 enflasyon hedefinden de biraz sapmaları neden olabilir. Fed nasıl bir tutum sergileyecek? Hızlı faiz oranı indirimine bu girdiği döngüyü devam ettirecek mi? Bunlar sanıyorum piyasa tarafından biraz daha olumlu karşılandı. Ama tabii önümüzdeki dönemde bir seçimlerin sonuçları, resmi seçim sonuçları açıklandığı zaman biz de neler olup biteceğini, Fed'in nasıl bir politika izleyeceğini görmüş olacağız.
Evet, FED'e özellikle çok yüklenen bir Donald Trump vardı bir önceki döneminde hatırlayacağın gibi sevgili Semra. Tabii Paris İklim Anlaşması'ndan çıkmıştı Donald Trump. Sonrasında Biden'la birlikte bu süreç devam etti. Ancak petrol fiyatlarına baktığımızda tekrar Donald Trump'ın işte bu iklimle ilgili kriz konusuna çok inanmadığı ve bir kez daha belki de Paris İklim Anlaşması'ndan ayrılacak bir Amerika'yı da görüyoruz. Petrol fiyatları da şu anda aşağıda. Fosil üretimi, fosil yakıtları savunan enerji şirketlerine söylemiş olduğun gibi yeni teşvikler getirecek olan bir Donald Trump var. Geçtiğimiz hafta özellikle 12 bin kişi artan tarım dışı istihdam datasından sonra özellikle FED bu seçimleri baz alarak başka bir karar verir mi? Yoksa yine kendi patikasında, piyasalara kurmuş olduğu iletişim doğrultusunda kararlarını devam eder mi Semra? Yani politikanın etkisinde kalır mı sence FED?
Şimdi biz her ne kadar merkez bankaları bağımsızdır desek bile merkez bankaları bir şekilde kendi ellerinde olan araçlarını kullanmakta bağımsızlar. Biz zamanında da çok konuşmuştuk. İşte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bağımsız mı, FED bağımsız mı, ECB bağımsız mı? Gelen kim politika yapıcı kimse hükümet tarafında onun politikaları doğrultusunda bir patikaya da girdiğini de görüyoruz açıkçası. Her ne kadar FED bağımsızdır, işte ekonomik olarak enflasyon hedefi vardır ve bir de işsizlik hedefi vardır. Nasıl Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir fiyat istikrarı hedefi, finansal istikrar hedefi varsa Fed'in iki tane hedefleri arasında bir fiyat istikrarı, diğeri de zaten işsizlik. Bu noktada zaten bir hükümet kanadının baskısı haliyle ne kadar bağımsız sorusunu aklımıza getiriyor bu noktada. Yapılacak olan politikalar, işte atılacak adımlar, bir şekilde para politikaları, mali politikalar birbirine uyumlu gitmek zorunda. Siz bir tarafı sıkılaştırırken bir tarafı bollaştıramazsınız. Para politikasının etkisinde bir dengesizlik oluşturabilirsiniz. Tabii ki bazı karma politikalar var. İşte bunu ekonominin gidişatına göre bazen genişleyici para politikası uygular, bazen sıkı mali para politikası uygularsınız ama tabii ki bunun yeri ve zamanı ekonomik konjonktüre göre farklılaşan bir durum. Burada şimdi Trump'ın bu kadar harcama yapması ya da işte ekonomiyi ayaklandırmak için bir atılım yapmasının yanında sıkı bir duruş sergilemesi FED'den de çok beklenir bir hareket değil. Ama tabii ki FED'de enflasyonu ve enflasyonun gidişatını, işsizlik vesaire gibi bu noktalarda devreye atacaktır. Ama hiç etkilenmeyecek mi? Ben öyle bir şey olacağını çok da düşünmüyorum. Tabii ki Trump'ın politikalarından ve verdiği kararlardan etkilenecektir.
Yani birebir sözel olarak olmasa bile yaptığı açıklamalar sonrası piyasalarda başka bir fiyatlama olacak ve Fed'de değil mi bakıldığında belki politikasını değiştirmiş olacak.
Tabii ki.
Sevgili Semra, tabii yarın Fed'in kararı da var. 25 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor ancak Donald Trump hep biliyorsun güçlü dolar temasını savunan bir liderdi. Düne kadar bu seçimden önce 103 seviyesinde olan dolar endeksi bir anda ekranda da görüyorsun neredeyse 105 seviyesine geldi.
Evet.
Dolayısıyla bu güçlü dolar teması aslında devam edecek mi ve bizim dolarda da birazcık oynaklık var. Yani volatilitenin yükseldiğini de görmüş olduk. TL özellikle ek bir yük getirir mi sence?
Tabii ki dolar endeksindeki hareketlenme 103'ten 104'e çıkması bizim içerideki dolar TL kurunda etkili olacaktır. Ama ne kadar etkili olur? İçeride de bizim politikalarımız var bu noktada. Biz de uzun zamandır faizleri %50 civarında tutuyoruz. Merkez Bankası'ndan herhangi bir burada bir adım gelmedi. İşte piyasada yıl sonuna kadar herhangi bir şekilde faizlerde bir indirim beklemiyor. Bizim güçlü silahımız enflasyonda da düşüşü görüyoruz. Onu daha sonra konuşuruz belki ama hani istediğimiz, evet, yeterince bir enflasyonda gerileme var mı?
Aynen, ikinci bölümde.
Ama dolar TL seviyesinde uzun zamandır böyle bir dalgalanmanın, böyle bir oynaklığın azaldığını görüyoruz. Tabii ki şu an piyasa tepkileri seçim sonucuna göre yukarı aşağı yönlü bu piyasada belirsizliğin ortada kalkmasına bağlı olarak değişecek.
Dolar kurunu bir de ECB tarafı var. Yarın FED'den 25 baz puan inecek. Faiz indirim demek aslında güçlü dolar demek değildir normalde. Bir ülke faiz indiriyorsa para biriminin değerine baktığında güçlendirdiği anlamına gelmiyor. Eğer FED'den de bir 25 baz puan bekliyorsak Donald Trump tarafında da evet güçlü dolar olmasını istiyor ama bunda bir ticaret ayağı var. ABD de dünyada önemli ithalat ve ihracattaki önemli dünya ticaretinde önemli bir aktör. Bir tarafta Çin var, bir tarafta Avrupa var. Bu üçlü bir denge. Bunu bozmamak için ki Trump döneminde bunların biraz bozulduğunu da görmüştük. Avrupa Birliği ile olan ilişkilerinde, Çin'le olan ilişkilerinde bu nokta tabii ki birazcık şöyle söyleyeyim, tatravalle gibi bir taraf biraz yükselir, bir taraf biraz alçalır ama en nihayetinde dengede buluşmak durumundalar.
Evet, şu anda anlık bir reaksiyon var ancak sonrasında değil mi Çin'e olan yaptırımları ya da işte yeni dönemde politikaları ne olacak Donald Trump'ın? Hani 5 aşağı 5 yukarı kestirebiliyoruz ama yine de tabii ki göreve geldikten sonra bambaşka bir tabloda olabilir. Çünkü yanında da Elon Musk var bu defa. Belki de bakıldığında bilmiyorum yani başkan yardımcısı mı olur artık Dışişleri Bakanı mı olur? Elon Musk önümüzdeki dönemde siyasette de görmüş olacağız kendisini. Şimdi Semra, birkaç dakikamız kaldı. Sonrasında reklamdan sonra bizim enflasyonumuzu tartışacağız. Şimdi dolar tarafında yıl sonu beklentiler 36-38 bandında devam ediyor. Sen Kredim'in CEO'su olarak özellikle yıl sonunda böyle bir dolar tahmini set ettiğin zaman ne kadardan maliyetlenebiliyorsunuz dolar açısından?
Aynı şekilde benim de piyasa beklentileri doğrultusunda 36 civarlarında bir dolar beklentim var. Çok da fazla yukarı çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü S&P'den gelen açıklamalar var. Not Türkiye'nin yatırım yapılabilir seviyesinde yapmış olduğu değişiklik söz konusu. İçeride özellikle zaten bunu tamamen netleşmesi için bu son enflasyon raporu da çok önemli. Orada Merkez Bankası'nın duruşunda bir değişiklik oldu mu? Enflasyon beklentisinde herhangi bir değişikliğe gitti mi? Çıktı açığını nasıl tahmin etti vesaire gibi noktalar bizim için önemli. Bir önceki enflasyon raporunda 85 civarlarındaydı petrol fiyatları. Şimdi geldiğimiz seviyede 75 doların altında bir petrol fiyatı görüyoruz. Bu da ortalamasını düşürdü. Birkaç tane dinamik enflasyon için olumlu dinamik var ama içeride de tabii bizim de takip ettiğimiz Merkez Bankası'nın duruşu yurt dışı piyasa. Zaten kura baktığımız zaman bir ABD hangi para birimi Amerika Birleşik Devletleri'nin para birimi dolar. İçeride de TL'yi konuştuğumuz zaman bu iki dinamiğin içerideki karşılıklı etkileşimi, faiz oranları enflasyon beklentisiyle oluşuyor kurlar genelde serbest piyasada. Tabii ekstra spekülatif durumlar olduğunda biz beklenen hesapladığımız kurdan sapmalar oluyor ama önümüzdeki döneme baktığımda ben de 36 gibi bir Seviyelerde dolar TL'nin kapanacağını düşünüyorum. Buna göre de bütçemizi yapıyoruz.
Bütçenizi yapıyorsunuz. Yani doların çok arttığı dönemde özellikle kur fiyatlaması ya da işte ürün fiyatlaması yapılamıyor şeklinde birçok eleştiri vardı. Anlaşılan o ki bu carry trade'le birlikte doların stabil olması birazcık daha öngörüleri de değil mi arttırmışa benziyor.
Hı hı.
Yani tabii ki carry trade'de gelen doların özellikle bir risk yarattığı yönünde bazı analizler de var, bazı eleştiriler de var ama diğer taraftan da daha sabit bir kurdan bahsediyoruz anladığım kadarıyla.
Evet. Şöyle, tabii ki sabit bir kurdan bahsetme ihtimalimiz çok yok.
Hı hı.
Burası bildiğin gibi her an, yani sadece Türkiye özelinde değil, dünyada her an her şey olabilir. Tabii ki riskler her zaman cebimizde. Riskleri bir tarafa koyuyoruz. Bizim yapmış olduğumuz sektörde biraz daha yurt içine dayalı bir üretime, hizmet ürettiğimiz için çok fazla ithalat, girdi malı vesaire yurt dışından dolarla ya da euroyla herhangi bir şekilde işimiz olmadığı için biz de kredi dünyasındayız. Tabii ki paranın da bir maliyeti var. Burada biz para kiralıyoruz. Bir nevi işte kredi vererek biz de bir parayı kiralıyoruz.
Tabii.
Onun da maliyeti oluyor ama genelde çok kura dayalı değil, faizlere dayalı bir tahminleme yapmak durumunda kalıyoruz. İşte verim eğrisinin ne olacağı, hangi noktada biz tüketicilerimize ve ihtiyaç sahiplerine işte BNPL çözümlerimizi sunduğumuzda nasıl bir faiz oranıyla hareket edeceğiz. Bunlar önemli oluyor bizim için. Tabii ki diğer Türkiye'yi baz alacak olursak, Türkiye zaten her zaman konuştuğumuz gibi aramalı ve enerji ithalatına bağımlı bir ülke. Bir üretim yapması için bunlar olmazsa olmazları. Petrol fiyatlarındaki geri çekilmeler firmalar için önemli. Burada bir rahatlatma söz konusu. Kurdaki zaten stabilizasyon da diğer önemli konulardan bir tanesi. Cari açıktaki gerilemeyi de görüyoruz. Kur seviyeleri böyle sabit kaldığı sürece insanlar önünü görebiliyor ama bunun daha da önemlisi bizim için kur, faiz oranı değil, enflasyon. Enflasyon ne olacak? Aslında önemli olan nokta bu.
Evet, yani doların sabit kalmasına rağmen maalesef zamlar da devam ediyor. Katı bir enflasyon var. Çok minik bir araya gidelim. Bunu nasıl önleyeceğiz ve yeni dönemde Merkez Bankası faizi ne zaman indirir diye Semra'ya soracağız efendim minik bir aradan sonra.
Takasbank sundu.